iki yüz seksen beş engelli için anlamlı tatil. Göreve geldiği günden bu yana engelliler için yürüttüğü sosyal sorumluluk projeleri ile farkındalık yaratan Polatlı Belediye Başkanı Mürsel Yıldızkaya, Polatlı'da ikamet eden iki yüz seksen beş engelli vatandaşı yanında refakatçileri ile beraber tatile gönderdi. Ulaşım dahil olmak üzere tüm ihtiyaçları Polatlı Belediyesi tarafından karşılanan engellilere Cemil Meriç Engelsiz Hayat Merkezi uzmanları ve refakatçileri tatil boyunca eşlik etti. Polatlı Belediyesi Cemil Meriç Engelsiz Hayat Merkezi uzman kadrosu tarafından tatil boyunca gözetim altında tutulan engelliler, refakatçilerin yanı sıra Polatlı Belediyesi'ne bağlı psikologlar, sosyologlar, bakım sorumluları ve işaret dili uzmanları ile beraber tatil yaptı. Ailesiyle beraber dört gün boyunca iki yüz seksen beş engelliye tatilde eşlik eden Polatlı Belediye Başkanı Mürsel Yıldızkaya, göreve geldiğimiz günden bu yana gerçekleştirdiğimiz projeler ile engelli kardeşlerimizin yüzünü güldürmeye ve sosyal hayatta aksayan taraflarını doldurmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz sene düzenlediğimiz tatil projesi neticesinde çok pozitif geri dönüşler aldık. Tatil boyunca engellilerimizin böyle bir motivasyona ne kadar ihtiyaç duyduklarını görmüş olduk. Bizim onlardan herhangi bir beklentimiz yok. Yalnızca engelli kardeşlerimizin yüzlerindeki gülümsemeyi görmek bizi daha mutlu ediyor. Polatlı Belediyesi olarak verdiğimiz sözü yerine getirerek bu sene daha kalabalık bir grupla Antalya'ya geldik. iki yüz seksen beş engelli kardeşimizin dört gün boyunca günlük yaşamın stresinden uzaklaşarak uzman kadromuz eşliğinde tatil yapmasını sağladık. Bizler hayatın her anında, tüm sıkıntılarında engelli kardeşlerimizin yanlarındayız. Engellilerimiz için yaptığımız bu tür etkinlikler onlara sunulan bir nimet değil, onların hakkıdır şeklinde konuştu.
Tatil nasıl gidiyor tatil?
İyi. Güzel.
Güzel mi?
Otel çok seviyorum.
Esra, nasıl gidiyor tatil?
İyi gidiyor.
Memnun musun? Eğleniyor musun?